Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass biriktirdim. Bayağı bir. Şöyle görev falan tamamlayacağım bayağı. Şunu ben bitireceğim zaten. De. Şöyle bayağı böyle kutu falan biriktirdim. Altın falan aldım, böyle böyle gidiyoruz. Ama ben açmayacağım. Biriktireceğim kutu. Biriktireyim ki kutu açılımı yapacağım sizlerle birlikte. Joker geldi. Diğer Mustafa Kaan geldi. Mustafa Kaan. Mustafa Kemal Atatürk. Koysaydı ya ismini. Ayıp kardeş. Ben ismimi Duracell koydum. Yeni hesabımda. Şimdi Jesse'yi alacağız arkadaşlar. Bu birlikte böyle Brawl Stars vlog tarzı şeyler yapıyorum. Brawl Stars vlog tarzı şeyler gibi ben. Şöyle vuruyorum. Yes. Ama ben aldım. Yes be. Şöyle devam ediyoruz. Şunu şöyle. İnternet gitti ya. Geldi arkadaşlar. Gelmemize devam ediyoruz. Mustafa Kaan çabuk koş can. Şöyle devam ediyoruz. Gol attılar kesin, ben bunu biliyorum. Attılar. Attılar. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ölüyordum. Hadi. Böyle devam ediyoruz. GC falan alacağız. Bayağı bir kutu biriktiriyorum. Aslında ben kutu biriktirmeye çalışıyorum sizin için ama böyle <laughs> içimden limon çıkacak sanıyorum. Açıyorum böyle ama hiç çıkarsa Barley çıkıyor. Oha. Şimdi bugün ama arkadaşlar yarın ya böyle bayağı bir kutu biriktireceğim. Kutu biriktirdiğim zaman arkadaşlar ne yapacağım dersin. <laughs> Leon çıkarmaya çalışacağım. Ama rüyamda. Tabii Leon çıkmaz ki ya. Çıkabilir de. Amacımız Leon bir de ama en çok Leon istiyorum ama Sprout ya da Mortis de çıkabilir. Şuraya ultimizi şuraya atalım bakın. Hayır. Ya hiç bilerek attım arkadaşlar. Hadi kankalar gol atın. Kanka. Hayır. Ne kayıt beyler, ne kayıt. Mustafa Kaan var. Kaan. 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 Gol be. Ölürken bile gol atıyoruz arkadaşlar. O kadar proyuz. Bir geldi. Oha. İki maç daha kazanırsam. Ya devam ediyoruz. Bayağı bir biriktiriyorum. Keyifli sizin için çavdar ekmeği. <laughs> Ay. Oyun alacağız arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim, oyun alacağız.
Adamları alalım yine. Tabii ki de her zamanki gibi. Hadi. Adam. Gokman. Ben Gokman. Bari ismini Süpercan. Süper şey koysaydın ya. Süpermen. Süper Supercell, Süpercel. Süpermen. Süpermen koysaydın ya kanka ismini. Süpermen. Süpergel, Süpermen. <laughs> Espri merak etsin. Siz anlamamışsınız da. Siz yerinde espri için değil, kendi benim için like atın. Kısaca kutular için. Bu kadar emek veriyorum yani. Ölüyorum. Hayır. Ah. Ah, kalbimden vurun arkadaşlar. Ah. Gokuman hadi. Böyle kıran arkadaşlarınız sefer olabilir. Ama en çok istediğim karakter Leon. Bir hiç hesabımda Leon. O kadar 100 tane hesabım var. Ama hiçbirinde Leon yok aga. Bir hesabımda Spike var. Bir hesabımda Spike ve Crow'um var. Sen de hayatımda hiç Sandy'im olmadı. Hiç mesela Leon'um olmadı hayatımda. Olsun. Çıkartacağız inşallah. Daha önceki şey. Duracell. Duracell. At kanka topu bana. Kanka kendin atmak zorunda. Yes be. Böyle bir şey böyle. Devam ediyoruz. Oha hayır. Hiçbir düşman yok etmem lazım. Bir boşta kazanacağız. Jessie alıyoruz. Bu kadar karakterim var. 4 karakterim. Arkadaşlar bak daha nelerim eksik. Şimdi El Primo, Barley, Rosa, Poco, Darryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, Mortis, Tara, Jean, Max, Mr. P, Sprout, Spike, Crow, Leo, Sandy, Amber, Gale, Surge, Colette, Lou. Ben en çok istediğim karakter şu. Kanka Spike sen bende vardın. Sen de vardın Crow. Amber sen hiç hesabımda yoktun. Bu sen vardın. Sen de vardın. Sen yoktun. Sen de yoktun. Sen de yoktun. Tipi sen de yoktun hiç hesabımda. Belki sen vardın. Cin yoktun. Mortis hiç olmadı hesabımda. Tare oldu. Nanim oldu. Her şeyim oldu. Colette'im hiç hayatımda olmadı. Sörgüm var ama Allah'ım inşallah Colette çıkar. Bırak ne şeyim eksik falan ya. Surge çıksın oğlum. Surge daha önemli. Surge en sevdiğim karakter Surge çünkü benim. Ay Surge diyorum ya. Colette. Yok Leon çıksın en çok. En sevdiğiniz karakter hangisi? Leon yoksa bana Leon mu çıksın yoksa Surge mi çıksın arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Leon mu çıksın Surge? Ay Surge diyorum ya, Colette. Colette.
Bana Leon çıksın arkadaşlar. Colette mi? Siz yorumlara yazın. Yüz bence Colette çıksın bana. Ya da Leon çıksın ya. Leon daha güzel. Ya ben karar vermeyin. Siz karar verin, ona göre ben çıkartmasını onu çıkartacağım. Taktik var çünkü. Bir Colette çıkarma taktiğim var. Bir de üstüne Leon çıkarma taktiğim var. O taktik dediğim zaten. Landi. Bir de duyamadım. Ne? Anladım. Dilli. KR konumu KR yapın arkadaşlar. Yok KR değil ya. Ben göstereceğim size, hiç merak etmeyin. Taktik izli işe yarayacak. İnşallah bir ekran çıkıyor. Olsun. Karakter size yeter benim zaten. Maçlar kazandı. Ve bu beklenen adam öldüremedim mi hiç? Sarsılmış adam öldüremedim ben he. Oha. Ya öldürmüşümdür. 20 düşman yok et. Bir düşman bile yok edememişim. Hayır. Oh, kalbimden vuruldum. Aa, Jesse çıktı. Jesse çıktı. Hadi. Hadi Jesse. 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 Aa, Jesse çıktı arkadaşlar. Jesse hiç, dünyada hiç kimse yok. Sadece bende var. Şaka yapmak için. Bir maçımız daha giriyoruz. Oh, kalbimden vuruldum. Devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir maça daha girdik. 7 dakika olmuş. 28 saniye olmuş. Kaç per? Duracell. Duracell dur. Yapma. Bunu da Laz'dan çaldım arkadaşlar. Aha, bir düşman yok ettik. Tamam, bu kadar tamam. Olsun. Ah! Biliyoruz Necmi Baba. Hadi catch ball. Arkadaşlar bir gol atıyorduk. Oy. Devam edelim. Bir adam daha öldürdük. Ben 50 düşman yok etsene sana al sana 2994 2000 jeton vereceğine vallahi yaparım arkadaşlar. Vallahi yaparım. Niye yapmayayım ki? İnternet oğlum, internet arkadaşlar ya. İnternet çekmiyor. Dur. Tamam arkadaşlar. Catch burger yapacak. Devam edelim. Şöyle şu adamları alalım. Ben bu hesabı daha dün akşam attım arkadaşlar. Akşam bir akşam attım 7 kademe kasabildim. Neyse kaç kademe kastım? Artık kanka topa. Ya internetin nerede ben? Hayır hayır. Taktik taktik maktik yok. Bam bam bam. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Yes. Görev de tamamlandı. Bir kara bir kutu da. İki kutu da olabilir. Oo. Wow.
17 kademeye geldik. <gasps> Oha. Oha arkadaşlar. Yuh. Bir günde 20 kaç kademeye gelmişiz? Bir günde 16 kademeye gelmişiz. Neyse, şimdi olanları göstereyim. Büyük kutu, savaş kutusu, elma, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutusu. Bunu aldım mı? Büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, mega kutusu, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutusu, elması. Büyük kutu, savaş kutusu. Oha. İşte böyle kupaya da falan biriktiriyoruz akşam. Bu diyor. 10.000 like. Şöyle 10 like gelirse arkadaşlar çok manyak bir şey yapacağım. Siz kutu biriktirin, o hesabı bize verin. Ve ben <gasps> o kutuları size açayım. Zaten ne yapacağını biliyorum. Arkadaşlar sen ücretsiz kutu açmışsın. Nerede ben ücretsiz kutu açtım? Arkadaşlar lütfen şuraya bak, lan diye yazın. Ben kutu açarken lan diye yazacağım çünkü karakter çıksın. Böyle arkadaşlar 10 değil. Kaç like gelsin arkadaşlar? Sallıyorum bir şey. Mesela 10 like gelsin. 10 like gelsin. Şunu ben yaparım arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bu video bol bol like atmayı unutmayın. 10 like gelirse kutu, gördüğünüz gibi kutular açacağım. Bay bay.